Eğitim-Sen Elazığ Şube Sekreteri Ayşe Yılmaz, geçen hafta Yalova'da öğretmene saygı yürüyüşünde öğretmen Halil Serkan Öz'ün kalp krizi sonucu hayatını kaybetmesi dolayısıyla açıklama yaptı. Ayşe Yılmaz, Yalova'da öğretmene saygı yürüyüşünde hayatını kaybeden öğretmen Halil Serkan Öz'ün strese bağlı olarak kalp krizi geçirdiğini ifade ederek acılarının çok büyük olduğunu söyledi.
Valiyi protesto için düzenlenen öğretmene saygı yürüyüşünde yaşadığı strese bağlı olarak kalp krizi geçirmiştir. Ancak Yalova'daki hastanelerde anjiyo için gerekli ekipman bulunmaması nedeniyle Bursa'ya götürülmüş, burada yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetmiştir. Tüm eğitim ve bilim emekçileri olarak acımızın büyük olduğunu hatırlatmak isteriz. Ancak bu acı vakti gelmiş bir ölümün acısı değil, aramızdan koparılan idealist bir öğretmenin acısıdır. Arkadaşımızın, meslektaşımızın, can yoldaşımızın acısıdır. Halil Serkan öğretmen artık bizlerle birlikte okul koridorlarında dolaşmayacak, öğrencilerin sesini duyamayacak, sorunlarını ve mutluluklarını öğretmenler odasında arkadaşlarına anlatamayacak, görev yaptığı lisede sınıfı boş kalacaktır.
Halil Serkan Öz için bir hafta kokart takacaklarını söyleyen Eğitim-Sen Elazığ Şube Sekreteri Ayşe Yılmaz, özgürlük ve eşitliğin eğitimin ayrılmaz bir parçası olduğunu söyledi.
Bizler tüm bu baskılara karşı mesleğimizin gerektirdiği saygı, sevgi ve paylaşımı okullarımıza ayak bastığımız ilk günden beri sahiplenirken, özgürlük ve eşitliğin eğitimin ayrılmaz bir parçası olduğunun da bilincindeyiz. Öldürülen arkadaşımız Halil Serkan için daha önce söylediğimiz gibi kimseyi yas tutmaya çağırmıyoruz. Onurumuz, haklarımız ve emeğimiz için mücadele etmeye davet ediyoruz.